Değerli meslektaşlarım ve e, katılımcılar, ülkemizdeki karaciğer nakillerinde mevcut durum ve organ nakli etiği konusunda malum kongrenin son günü e, kısa bir anlatım yapacağım sadece. E, önce ulusal verilerden başlayalım. Ülkemizde karaciğer nakli merkezleri toplam kırk sekiz tane. E, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler, üniversite hastaneleri ve özel hastaneler olmak üzere kırk sekiz tane nakil merkezimiz bulunmaktadır. Son on yıllık e, veriler baz alındığı zaman yaklaşık olarak yıllık e, bin beş yüz tane karaciğer nakli yapılmaktadır. E, bu nakillerin yaklaşık olarak yüzde seksen beşi e, canlı vericiden, yüzde on beş kadar kısmında kadavra vericili donörden yapılmaktadır. Neden yüzde on beşi kadavra vericilik donör olduğu sanırım bu tabloda daha net bir şekilde belli oluyor. E, ülkemizdeki maalesef e, P M P oranımız üç nokta dörttür. Bu konuda baş çeken Avrupalı Batı ülkeler, mesela İspanya'nın bu P M P oranı yaklaşık olarak yüzde ellilere dayanmaktadır. Ee, ama canlı vericili nakillerde P M P oranımızda dünya birincisiyiz. yüzde elli altı P M P oranımız vardır. Bu da e, bizim grafiğimizin e, hem canlı vericili mavi kısım, e, diğer kırmızı kısımda kadavra vericili nakilleri gösteren bir grafik. Karaciğer bazalinde olaya baktığımız zaman da karaciğerde kadavra vericili karaciğer nakillerimizde P M P oranımız bir nokta altı, e, canlı vericili karaciğer nakillerinde de P M P oranımız yüzde on yedi. Dünyada e, Güney Kore'den sonra ikinci sırada bulunmaktayız. Aslında yani canlı vericili nakillerimiz çok fazla. Sanki e, nasıl söyleyeyim bir gurur duyulacak bir şeymiş gibi gözüküyor ama aslında istenilen şey tam olarak bu değil. Tam tersi, kadavra vericili nakil sayısını artırmak gerekiyor. Tabii bununla ilgili e, daha önceki kongrelerde de konuşulmuştur ama yani aslında altyapı olarak buna müsaitiz. E, şöyle düşündüğümüz zaman yaklaşık olarak e, Türkiye'de elli bin tane yoğun bakım yatağı var. E, her yataktan yılda bir tane beyin ölümü çıksa bile yaklaşık elli bin beyin ölümü yapar. Bunların yüzde onundan bile aile onayı alsak yaklaşık olarak beş bin tane organ donörü eder. Ama e, bu da bizi bir iki üç sene içerisinde zaten bekleme listemizdeki hastaların erimesine sebep olur. Tabii bu bugünden yarın olacak olan bir şey değil. E, bunun için iki temel şart var. Birincisi eğitim, diğeri de toplumsal farkındalığı artırmak. Bu da bizim karaciğer nakli yapıl-, yaptığımız alıcı ve vericilerinden birkaçının resimleri. Etik konusuna değinecek olursak, e, Hipokrat'ın da dediği gibi tıbbın e, iki altın kuralından bir tanesi. Ne olursa olsun öncelikle zarar verme ilkesi ne göre hareket etmek gerekiyor. Tıbbın amacı insan sağlığını korumak, yaşam kalitesini artırmak ve yaşam süresini uzatmak.
Organ naklindeki durumsa işlevsiz kalan bir organın yerine canlı vericiden ya da kadavra vericili e, birinden alınan organla yer değiştirme işlemi. Aslında tıbbın en tartışılan konularından bir tanesi organ nakli olayı. Yani düşünsenize size bir e, verici adayı geliyor. Siz bütün tahlillerini, tetkiklerini, işte incelemelerini yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki vericiye senin hiçbir şikayetin yok. Tamamen sağlıklısın ama biz senden e, böbreğinin birini ya da karaciğerinin bir kısmını alacağız. Yani dünyanın hiçbir yerinde e, organ nakli dışında sağlam bir kişiden ameliyat alındığı olay yok. O yüzden biraz tartışma konusu. Ha, tamam. O yüzden bu olayın kahramanı aslında donördür. Yani e, donör olmadıktan sonra organ naklinden de bahsetmemiz söz konusu değil. Ve bu yüzden de donör için e, vericinin gönüllülüğü ve aydınlatılmış onamı şarttır arkadaşlar. E, gönüllü verici için yaklaşık olarak binlerce e, aile görüşmesi yaptım e, ve alıcı vericiyle de e, görüşmesi yaptım. Gelen vericilerle ilgili genel olarak e, şöyle bir başlık altında topladığımız zaman yardım etme isteği şeklinde geliyorlar. Yani bu diyor ki benim eskiden beri tanıdığım bir arkadaşım organımı vermek istiyorum diyor. Öz saygının artışı, yani bu şu demek, ona hasta olan birisine organ verdiği zaman e, hayatına anlam katacağını düşünüyor. E, bu daha çok toplumda e, birey olarak kendini kabul ettirememiş kişilerde oluyor. Özdeşleşme olayı aslında bir çeşit empati kurma olayıdır. Yani hasta olan kişinin yerinde ben de olabilirdim. Eğer ben hasta olsaydım o da bana organını verirdi düşüncesiyle gelenler var. Ee, birine yardım etmekten haz duyma olayı, yani mantık olarak benim organ vericisi olmamda herhangi bir sakınca yok. Ee, saygıdeğer bir davranış deyip organ bağışında bulunmak istiyorlar. Ee, ahlaki sorumluluk hissetme ve baskı olayı da yani aile bireyleri içerisinde oluyor genellikle. Eğer ben organımı vermezsem e, aile içerisinde dışlanırım, ötelenebilirim düşüncesiyle organ vermek isteyenler var. Yani e, benim dediğim gibi binlerce görüşme yaptım. Bu görüşmelerden öğrendiğim en önemli şey şu: size sadece tek bir kişi, hiçbir baskı altında kalmadan, tamamen hiçbir çıkar menfaat gözetmeden, tamamen gönüllü olarak verebilecek olan bence tek bir kişi var arkadaşlar. Bu konuda bu kişi kim olabilir mesela aranızda söz? Aynen öyle. Yani kişinin ne babası, ne eşi, ne kardeşleri, yani e, hiçbir şekilde e, gö- tamamen gönüllü bir şekilde teslimiyet olarak, verici olarak başvurmuyorlar. Ancak annelerimiz bu konuda e, yani bir böbreği olmasa bile, tek böbreği bile olsa onu da alın verin diyor gerekirse yani.
Yani biz daha çok çok karşılaşıyoruz. Mesela oğlu babasına veriyor. Ee, <laughs> adam söylüyor yani ben diyor tarlamın bir tanesini oğlanın üstüne yaptım diyor. Ya da evin bir tanesini verdim diyor. Ne yapayım diyor. Yani kardeşler arasında aynı şey geçerli. Hatta inanmayacaksınız ama eşler arasında bile benzer durumlar söz konusu. Burayı anlattım zaten. Peki karaciğer vericilerinde e, her merkezin kendine göre kriterleri vardır tabii. Bizim merkezimizin kriterleri de bir verici için e, kan grubu uyum şartı var zaten. İki, yaş skalası e, on sekiz elli beş yaş arasında olmasını istiyoruz. Üçüncüsü olarak sağlıklı olması gerekiyor. Yani şekeri, tansiyonu gibi, KOAH hastalığı gibi kronik bir rahatsızlığı olmayacak. E, dördüncü olarak arkadaşlar zayıf olmasını istiyoruz. Beşinci olarak eğer verici evliyse eşinin rızası gerekiyor. Altıncısı ve en önemlisi de gönüllü olması gerekiyor arkadaşlar. Etik ve yasal sorunlara da şöyle kısaca bir değinecek olursak, e, geçen sene Aralık ayında organ nakli hizmetleri yönetmeliğinde bazı yeni düzenlemeler yapıldı. E, bu düzenlemelerin hepsini e, anlatacak kadar vaktim yok ama önemli olan birkaç tanesini söyleyeceğim sadece size. E, akraba olmayan vericilerden nakillerle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Yani kimler öncelikle akraba olarak e, verici olabilir ondan bahsedeyim. Kişinin dördüncü dereceye kadar yakınları. Kimdir bunlar? Kuzen dediğimiz yani hala, teyze, amca, dayı çocukları verebilir. İki yıldan fazla resmi nikahlı eşi varsa eşinin dördüncü dereceye kadar akrabaları da verebilir. Yani kayın hısımlığı dediğimiz akrabalar da verebilir. Ee, yalnız buradaki dipnot şu. İki yıldan fazla olayı şöyle. Eğer kişiliğin hastalığının tanısı eğer resmi nikah kıyıldıktan sonra konulmuşsa iki yıl şartı beklenmiyor. Yani altı aylık evli, e, karaciğer yetmezliği tanısı almış, etik kurula girmesine gerek yok. Tabii bunu belgelendirmek gerekiyor. Bunun dışındaki beşinci, altıncı derece akraba olanlar da e, ya da hiç akrabalık bağı olmayan arkadaş, dost gibi kişilerin etik kurula girmesi lazım. İl Sağlık Müdürlüğü'ne toplanan bir etik komisyon var. Kim katılıyor bu komisyonlara? İl Sağlık Müdürü Başkanlığı toplanıyor. İl Emniyet Müdür Yardımcısı, İstihbarattan Şube Müdür Yardımcısı, avukat, psikolog, sosyal hizmet uzmanından oluşan bir heyet var. Bu heyet karar veriyor. Neye bakıyor peki bu heyet? İki alıcı verici gelmiş, herhangi bir kan bağı yok, herhangi bir akrabalıkları yok. Niye organını veriyor diye araştırma yapıyorlar. Yani e, işin açığı şu, e, herhangi bir maddi menfaat çıkar ilişkisi var mı? Ya da vericiye herhangi bir tehdit zorlama var mı? Buna bakıyorlar. Onay verirlerse biz alıcı verici işlemlerini tamamlayıp ameliyatını planlıyoruz. Eğer etik kurulu reddediyorsa e, Türkiye'nin hiçbir yerinde alıcı verici nakil olamıyor. Karar Türkiye geneli geçerli oluyor. Tabii bu e, kararla ilgili dipnot da şu, itiraz hakkı var. Tekrar etik kurula girebiliyorlar. Yine red kararı alırlarsa da e, mahkeme süreci başlayabiliyor. E, bizim etik kuruldan red deyip daha sonra mahkeme kararın, e, kararıyla onaylanan ve nakil yaptığımız kişiler de mevcut.
Ee, yeni yönetmelikle ilgili en önemli değişikliklerden bir tanesi de canlı verici hakları savunuculuğu. Ee, bu daha henüz e, yeni çıktı. Yani canlı nakil yapılan e, bütün merkezlerde bakanlık tarafından belirlenmiş standartlar olacak. E, ve canlı verici koruyucusu olarak birileri atanacak. Yani bu ister üniversite hastanesi olsun, ister devlet hastanesi, ister özel merkezler olsun. Bu kişi bakanlık tarafından atanacak ve kimlerden oluşabiliyor? Ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı olabilir, psikolog olabilir, organ nakli koordinatörlüğü konusunda yüksek lisans yapmış, sertifikalı organ nakli koordinatörü olabilir ve sosyal hizmet uzmanı olabilir. E, bu personelin görevi gelmesi ve görevden ayrılması sadece bakanlık kararıyla oluyor ve bağımsız ve sadece bakanlığa karşı sorumlu olacak. E, organ nakli merkezleri de bu personele iş ve işlemlerinde yardımcı olmak zorunda. Zorluk çıkaran merkezler hakkında da işlem yapılabilecek. E, ve bu kişi organ nakli ekibinden bağımsız biri olması lazım. Yani e, ne peki ne yapacak bu kişi? Yani canlı verici hakkı savunucusu olan kişi ne yapacak? Canlı verici adayının donör olmasına karar verme sürecini, ameliyattan önce, ameliyattan sonra ameliyat süreciyle ilgili bilgi verecek. Donör olmaya tam olarak karar vermiş mi? Donör olmanın risklerini tam olarak kavrayabilmiş mi? Bu konuda e, vericiyle konuşacak. Hani ülkemizde bu durum biraz sürdürülebilir mi? O konuda bilgim yok işin açığı. Yani bu konuda yorumu olan varsa, eğer e, katılmak isteyen varsa e, konuşabiliriz. Çünkü Türkiye'de daha şu an herhangi bir e, canlı verici hakları savunucusu yok. Daha bakanlık tarafından bir komisyon oluşturuldu. Bununla ilgili e, standartları belirlenmeye çalışıyor ve bakanlık tarafından sertifikalandırılacak bu kişi. E, nasıl olacak e, bilmiyorum. Yani süreci bakalım, bakalım biz de bekleyip göreceğiz yani. Aynı şekilde yeni yasayla ilgili Türk Ceza e, Kurumu'nda da organ ve doku nakline ilişkin cezai boyutta düzenlemeler var. on sekiz yaşından küçük olan kişilerden organ alınması durumunda ya da e, kişinin rızası olmadan zorla organ alınması durumunda e, organ alan, hatta e, organını satan ve aracılık yapan kişilere de yaklaşık beş ile on yıl arası da cezai işlem uygulanmaktadır. Benim anlatacaklarım kısaca bu kadar. Ee, kongrenin son günü olduğu için e, ve gala gecesi son olduğu için herkeste biraz bir yorgunluk var. O yüzden fazla uzun tutmak istemedim. Süreyi de biraz e, kullanmak açısından eğer soru ve katılım olan varsa alabilirim.
Sayın Tugay'a teşekkür ediyoruz. Evet, soru ve katkıları e, alalım.
Salonda yoksa ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki hocam.
E, canlı vericili, canlı verici savunuculuğunun belli kaygıları olduğunu söylediniz. Bu kaygıları öğrenmek isterim hakikaten. Çünkü bu alanda tecrübe var.
Yani
Yüzlerce insanla karşı karşıya geliyorsun.
yani şimdi e, yani şöyle e, benim kaygılarım şimdi şöyle, nakil merkezi olan e, nakil merkezinde görevli olan personelden oluşamayacak.
Kaygıların çok değerli diye düşünüyorum.
E, yani şöyle düşünün mesela, e, gelen alıcı verici, ameliyat planlıyorsunuz, hazırlıklarını yapıyorsunuz. E, daha sonra e, canlı verici hakları savunucusu olan kişi vericiyle konuştuktan sonra verici olaydan vazgeçiyor. Ben vermek istemiyorum diyor. E, bu işin açığı nakil merkeziyle o kişi arasında bir e, nasıl söyleyeyim, belli bir yerden sonra çatışmaya dönecek gibi geliyor bana işin açığı. Nasıl olacak bilmiyorum. Özellikle e, hani özel merkezlerle ilgili de olabilir bu. Normal devlet hastaneleri, üniversite hastaneleriyle de ilgili olabilir. Yani bir yönde sanki sizin işinize taş koyuyormuş gibi algılanacak nakil merkezleri tarafından. Ama tabii şu an e, hiç Türkiye'de bunun bir örneği olmadığı için süreç nasıl işleyecek hiç bilmiyorum. Çünkü oluşturulmuş bir komisyon var ama herhangi bir standartları belirlenmedi. Daha sertifikalar dağıtılacak çünkü bu kişilere, yani sertifikalı kimse yok. Yani bu işi e, sertifikalı bir şekilde, profesyonel bir şekilde yapan bir kişi olmadığı için hani önümüzde de bir örnek yok. E, süreç konusunda tam emin değilim işin açığı.
Anladım, teşekkür ederim. Burada ben bir şey eklemek isterim. Ee, organ nakli ile ilgili yapılan ve e, organ nakli e, daire başkanının da olduğu bir toplantıda bu gündeme geldi. E, Ege Üniversitesi aramızda var mı bilmiyorum. E, canlı donör savunuculuğuyla ilgili çalışma yaptığını, çok güzel çalışmalar olduğunu ifade etti. Ve orada da böyle bir şey gündeme getirelim dendi. Sonra biz e, bununla ilgili yönetmeliğin çıktığını öğrendik. Elinde sertifikası yok e, yapan kişinin. E, savunuculuğu yap, benim bildiğim savunuculuğu yapan kişinin, ama bunu yapan var. Şimdi e, yönetmelikte çıktığı kadarıyla e, direkt Sağlık Bakanlığı'na bağlı olması gerçekten kaygılarını anlıyorum, problem olabilir. E, sözü edilen örnekte en azından söylenen ve bunun çıkışı olduğunu düşündüğümüz e, nokta e, nakil merkezindeydi o kişinin görevi de. Önce görüşüyordu.
Hocam e, Şükrü Hoca ile beraber çalışan kişi diyorsunuz değil mi? Ege Üniversitesi'ndeki.
Evet.
E, ben biliyorum e, süreci. Yalnız şöyle bir durum var. Oradaki arkadaşla ilgili e, evet organ nakli koordinatörü sertifikası var. Yüksek lisansı da var. Yalnız şöyle bir e, eksiklik var orada. Yüksek lisansı organ nakli koordinatörlüğü konusunda olması lazım. Yani o şartları sağlamıyor. Yani o yüzden o da e, bu şartlara uyan birisi değil.
Hani belki yönetmelik değişir, başka bir şey olur. E, belki esnetebilirler biraz. O zaman bir şey diyemem. Hani e, ben onu konuşmuştum daha önce.
Hı hı.
E, tamamen tam olarak şartları sağlamadığını söylemişlerdi. Şükrü Hoca da herhalde ayrıldı oradan bildiğim kadarıyla.
E, aramızda Ege'den var mı? Bugün
Yani Şükrü Hoca evet. Yani o yüzden hani e, bir tane örnek olsa önümüzde kendisiyle konuşup süreç konusunda bilgi alacağım ama öyle bir örnek de yok işin açığı şu an.
Duyuyorum. Hocam o değil de donör savunucu ne yapacak? Ben bir onu soracağım. Şöyle. Ali Bey, pardon. Şimdi donör savunucu dedik. İlk donör olarak başvurduğu andan itibaren hani çalışan bir kişi dedik. Bu kişi hani donör savunucusu olarak bunu ne kadar süre takip edecek, neler yapacak?
Yani e,
Benim duyduğum kadarıyla hani onda açık hani bir şey yoktu ama şöyle donör savunucusu o don, canlı donör savunucusu o kişi çalışsa, hani çalışan kişi e, donörün ilk baştan itibaren ameliyattan çıkana kadar, taburcu olana kadar. Başka ekstra hani bunun için belirtilen yapması gerekenler.
ekstra benim de duyduğum bir şey yok işin açığı. Yani yasada belirtilen şekilde hani ameliyat sonrası taburcu olduktan sonraki dönemle ilgili herhangi bir e, devam edeceği konusunda bir fikrim yok işin açığı.
Teşekkür ederim. Buyurun Can Bey.
Ya şunu da dile getirmek istiyorum. Normalde bu, yani Ali Bey'e teşekkür ederim sunum için ayrıca. Bu savunucu pek bu hukuksal düzlemde uygulanabilecek bir durum değil. Şöyle değil, biz ben özel hastanede de çalıştım yine organ naklinde. Ee, özel hastaneye bu hukuksal sistemde hiçbir şekilde diş geçiremezsiniz. Tam tersine şöyle bir durum olabilir. Devlet hastanelerine, üniversite hastanelerine hukuksal anlamda baskı yapıp oradaki hastaları özele çekme gibi bir durum olabilir. Bu çok da, yani yaşadığımız şeyler zaten. Sayısal anlamda baktığı için özel hastane bu duruma, hani biz şu kadar nakil yapıyoruz, bu kadar başarımız falan var. Bu tam tersine onlara hani maddi gelir kaynağı sağlayarak bunu bu yöne çekebilir. Bu hukuksal e, Türkiye'deki yani bu sistemle uygulanabilecek bir şey değilmiş gibi geliyor bana. Bu da e, bence nakil sayılarını ve bizim kurumumuzdaki ya da devlet kurumlarında sürekli hukuksal bir savaş süreci başlatır. Bu da ne kadar etik, onu da ben de hani şu anda hani işin içinde olduğum için söylüyorum. Pek bana doğru gelmiyor ama inşallah uygulanabilir olur diye düşünüyorum.
çok değerli bir katkıydı. Hakikaten lütfen konuyla ilgili görüşlerin. Ali Bey çok teşekkürler. E, hakikaten hani devlet ve üniversitelerden özel alana yönlendirme, etik konumuz da etik, çok önemli bir kaygı oldu. Teşekkür ederim kaygılarını paylaştığınız için. Başka almak isteyen buyurun.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar tekrar. Ben de Çam Sakura'da karaciğer nakil koordinatörüm. Bizim hastanemizde sertifikalı olan tek koordinatör benim. Benim yüksek lisansım var evet ama organ nakli alanında değil. O yüzden Ali Bey'e katılıyorum. Hani bu şartları sağlayan alanda çok çalışan insanlar yok ve ben yönetmelik çıktığı zaman bu tartışmalar olduğunda anladığım şey şuydu. Dün de aslında değinilmişti. Canlı verici bir zorlamaya mı tabi tutuluyor ya da hani ailenin tabiri caizse zayıf halkası görüldüğü için mi hani gözden çıkarılma durumları var. Yaşadığımız birçok sıkıntılar oluyordu. E, ama bu ameliyat süresi boyunca ameliyat sonrası takibi rutin ben de olacağını çok düşünmüyorum. Çünkü ikisi farklı şeyler. Biri hani baskı var mı yok mu diye bakılıp prosedür gereği de yapılmış olan ve e, diyelim ki var, ona uygun bir seçenek sunuyorsunuz. Diyorsunuz ki hasta değil ama hasta ya da örnek veriyorum uygun değil gibi bir gerekçeniz var ve bu kişi öyle bir şey olmalı ki hayatı boyunca aile bunu böyle bilecek. Yani sosyal ilişkiyi bozmamak gerekecek. Ona göre bir kılıf uydurulacak tabiri caizse yine dediğim gibi. Ama ameliyat olduktan sonra ben istemiyordum bunu gibi öyle psikolojik bir algıya girdi ya da herhangi başka bir şey çıktığında Türk, Türk şartlarında, Türkiye şartlarında ben de olacağını çok düşünmüyorum. Bir kere kriterlere uyan sayı çok az olduğu için ve bir psikiyatrist, örnek veriyorum işte psikiyatrist olabiliyor ya da psikolog olabiliyor ya da e, sosyal hizmet alanında eğitim almış kişiler olabiliyor. E, post-op dönemi nasıl yönetecek mesela, bunlar hep birer soru işareti maalesef ama e, düşünce güzel, en azından hazırlık başlamadan önce, yani biz e, çok ilerlemeden, hazırlıkla canlı vericiye uygundur demeden önce e, bir böyle bir konsültasyon hizmeti ya da rutin e, bir prosedür olursa yol gösterici olabileceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, bir soru daha vardı sanıyorum. Vaktimiz var diye düşünüyoruz. O yüzden alabiliriz. Buyurun Nilgün Hocam.
Teşekkür ederiz sunumunuz için. Ee, şimdi organ nakli hemşireliği e, standartlarına ilişkin yaptığımız çalışmalarda yurt dışında canlı vericiyi korumak amaçlı canlı verici savunuculuğuna ilişkin koordinatörlerin ayrı özellikli bir görevi olduğunu görmüştük. Yani daha öncesinde çevirilerle en başta başladığımızda yaptığımız uygulamalarda. O dönemden beri canlı vericilerin mutlaka bir savunucusunun olması gerektiği konusunda hemfikirim ben de. Evet, uygulama aşamasında bazı zorluklar yaşanacaktır. Ee, ki ilk koordinatörlerdi biliyorsunuz, sertifikasyonsuz başlamıştı ve sonrasında sertifika programları çıktı. Bunlar için de sertifika programlarının e, hızlıca oluşturulacağı, zaten hani koordinatörler de biraz daha hızlı işliyor biliyorsunuz bu süreç.
Evet.
E, biz hemşireler için sertifikasyon programında bu kadar hızlı ilerleyemedik. E, bunun sertifikasyonunun da çok hızlıca bakanlık tarafından çıkarılacağı kanısındayım. E, ve olması gerektiği kanısındayım. Çünkü bizim ülkemiz yüzde seksen beş oranında canlı donörden nakil yapan bir e, ülke. E, bu oranların hem yüksekliğinden e, biraz yine işte tırnak içerisinde e, şikayetçiyiz. E, ancak e, canlı donörlerimizin sonrasında ne olduğu konusunda e, çok fazla bilgimiz var mı nakil merkezleri olarak? E, yani onlar daha sonrasında hayatına bir şekilde devam ediyor konumundayız. O yüzden canlı donör savunuculuğunun çok önemli olduğunu, e, pre-op dönemde evet e, daha yakından izlenebileceğini, post-op sürecinin geliştirileceğini, e, standart her zaman önemlidir. O standartlar belirlendikten sonra çok daha e, iyi bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle, canlı donör savunucusunun e, ben kötü bir şey olarak söylemiyorum.
Teşekkür ederim.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Biliyorum, biliyorum, anladım.
Tabii ki de iyi bir şey ama buradaki süreç şu, yani e, gelen kişi bir nevi, nasıl söyleyeyim size, müfet, denetmen, müfettiş gibi olacak yani.
Çatışma yaratacak.
Ve bu insanı rahatsız eden bir şey. Bu herkes için geçerli olan bir şey. Yani hangi kuruma giderse gitsin, hastanelerde de geliyorlar. Mesela insanlar bir geriliyor yani. Sonuçta denetlenmeye geliyoruz gibi bir şey olacak yani.
Yok Ali Bey. Aslında yurt dışındaki sistem şu, bir yine ekip içerisinde yer alıyor. Yani ekibin bir üyesi değil dışarıdan, ama o farklı birisi bizi denetlemeye gelen olarak değerlendirilmiyor. O canlı donörün gerçekten bizim ülkemizdeki şartları biliyoruz. E, ahlaki yönü, aile bağları, kültürel yapımız, e, tüm bu şartları hepsi birleşerek e, nakil için e, verici oluyor. Ancak birçoğundan daha sonrasında da yap, çalışmalar esnasında gördüğümüz, e, yani bayanlar mesela, bayanlar bu anlamda e, negatif bir e, e, süreçte. Çünkü ailenin işte kız kardeşler, eşler daha çok verici konumunda, biliyorsunuz bizim hasta profilimizi.
Evet.
E, dolayısıyla biraz onların e, gerçekten e, vermek istedikleri için mi yoksa vermek durumunda kaldıkları için mi kısmını netleştirirsek bence çok daha e, rahat olacak aslında.
Aynen. Ya zaten Türkiye'de bir de şu şöyle yurt dışında evet dediğiniz gibi görünmeyebilir de Türkiye'de zaten bunun önüne geçmek için beşinci ve altıncı madde var.
Kaliteli olacak süreç.
Bakın diyor ki bu personele diyor, organ nakli merkezleri bu personele iş ve işlemlerinde yardımcı olmak zorundadır.
Hı hı.
Eğer bu personellerin e, faaliyetlerini zorlaştırıcı tutumlar tespit edilen ve işlemlerinin aksam, aksamasına yol açan merkezler hakkında da bilimsel komisyon kararına göre işlem yapılacaktır diyor. Yani onlar da aslında e, bir nevi sürecin farkında. Yani bunun önüne geçmek için koyulan maddeler aslında bir yönde.
Evet, siz merkezler açısından da e, bir olabilecek olumsuzlukları belirtiyorsunuz. Ben e, eğer standartlar net olarak belirlenirse e, çok e, sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum. Hatta belki şeyi arttırabilir. yüzde seksen beş oranımızı yüzde yetmiş beşlere düşürüp e, yüzde yirmi beş gibi e, kadavrayı arttırabiliriz belki. Çünkü can, canlı oranı düşecek, bir miktar düşecek beklenti bu yönde.
E, keşke yani, keşke öyle bir şey.
O zaman belki kadavrayı arttırabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Umarım. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs>